Bursa'nın Uludağ ilçesinde 1. Oteller bölgesinde bulunan bir otelde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm binayı sararken, olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Yangında bir kişi hayatını kaybederken, 4 kişi kurtarıldı. Dumandan etkilenen 3 otel görevlisi ise hastaneye kaldırıldı. Otelin ruhsatı yenilenmemişti. Edinilen bilgilere göre, basit konaklama belgesi süresi dolan ve milli parklardaki tahsis süreci sona erdiği için belediye tarafından iş yeri açma ruhsatı yenilenmeyen otelde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangının ardından olay yerine hızla itfaiye ekipleri yönlendirildi. Ekipler, alevlerin çevredeki diğer binalara sıçramaması için yoğun çaba sarf etti. Başkan Bozbey acı haberi verdi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, yangında bir kişinin yaşamını yitirdiğini açıkladı. CNN Türk canlı yayınında konuşan Bozbey, hemen ulaştı arkadaşlarımız oraya. Binada kalan 4 kişi kurtarıldı, bir kişi vefat etti dedi. Yangının sebebi belli oldu. İlk belirlemelere göre yangının, kayak hocalarının otelin verandasında mangal yapması sonucu çıktığı öğrenildi. Alevlerin hızla büyümesiyle otelde panik yaşandı. Bazı otel çalışanları içeride kalan eşyalarını almak için binaya geri dönerken, yangında hayatını kaybeden kişinin otelin kayak odasını işleten kişi olduğu belirlendi. 12 otel görevlisinden 3'ü bilinci kapalı halde hastaneye kaldırıldı. Yangın sırasında otelde bulunan 12 otel görevlisinden 9'u kendi imkanlarıyla dışarı çıkmayı başarırken, dumandan etkilenen 3 kişi bilinçleri kapalı şekilde hastaneye kaldırıldı. Tedavileri devam eden bu kişilerin sağlık durumlarına ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Otelin kapatılma kararı bulunuyordu. Yangının çıktığı otelin, daha önce mahkeme tarafından tahliye kararı verilen ve faaliyetine devam etmeyen bir yapı olduğu belirtildi. Yangın sonrası otel tamamen boşaltıldı ve çevrede güvenlik önlemleri alındı. Yetkililer, yangınla ilgili soruşturmanın sürdüğünü açıkladı.